Ben e, bunu da yeni öğrendim, sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi çocuk kilidini aktif edip ve iptal edeceğiz sizinlerle birlikte. Herhangi bir şey alıyorum bunu. Makinamız başlıyor. Jet Plus ve zaman erteleme tuşuna iki parmağımızla aynı anda basıp üç saniye bekliyoruz. Şöyle yukarıda da çocuk kilit işareti yanıp yanıp sönüyor ve çocuk kilidi şu anda aktif. Yani bu şekilde hiçbir şey oynatamıyorsunuz, bakın. Bakın makinenin sesine bakın, kilit uyarı veriyor. İşte hani oynama benimle diyor. Yine aynı yerine alalım. Hani gerek yok ama yine içinizde soru işareti kalmasın. Tekrar basılı tutuyoruz. üç, iki, bir ve çocuk kilidi kaldırıldı. Evinizde küçük çocuğunuz varsa, evinizde küçük çocuğunuz varsa, e, oynuyorsa, kurcalıyorsa böyle yapabilirsiniz. Profilo dokuz kilo. Uzaktan da görünümünü göstereyim size.